Bakın, ayağımı kendime geldi. Şu an ayaklarım burada. Bir tane küçük ayaklarım var. Ama en sonunda çok şaşıracaksınız ki bir şey oldu. Ben kendi ayağıma masaj yapabiliyorum. Ama çok güzel bir şey oldu. Şimdi çok komik olacak. Bu videoyu beğenmezseniz ne yaparım biliyor musunuz?
Ya.
Ağzınıza sıçarım.
<laughs> Ya ne diyorsun sen?
Sonra da video beğenmezseniz, yorumlarda beğenmezseniz, hadi bakalım. Bir, iki. Çok komik olacak bir şey. Bir, iki, o. <laughs> Çocuğa bakar mısın?
Çıplak! Aa! Ya ne oluyor?
Çirkinlik.
Ya ne oluyor? Aa! Ya ne yapıyorsun? Ya ne yaptın tabletime?